Evet, eski kanalımı kapatmaya kalktılar ama yılmadım. İhtar attılar, ona da yılmadım. Evet, kanalımı bola gibi kapatmaya kalktılar, asla pes etmedim. Ve şimdi geri döndüm. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? En absürt mimari facialara bakıp tepki vereceğiz. Eğer daha fazla bu tarz havalı videolar gelmesi istiyorsanız videoyu aşağıda kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar bu videoyu. Seviyorsunuz, daha fazla boş yapmadan videoya geçelim. Kapısız balkon olur mu demeyin. Sakın da demeyin aga. Gördüğünüz gibi oluyor arkadaşlar.
Allah Allah, daha önce böyle bir şey olur muydu ya?
Yorumlara yazın. Son gelen zamlardan sonra bizim ev. Aga, aga sen gördün aga. Böyle bir ev olamaz. <laughs> Acaba ne heykeli bu? Ölçmedim ki ama. Allah Allah, acaba bu ne heykeli olabilir? Hiç bilmiyorum lan. Postmodern mimaride bir dünya markası. Oo, dünya markası. Gülme yapacağın espri. Espri mi? Şimdi burada bir de olabilir. Aptal. Komik mi aga, komik mi lan? Utanma ya şapşal. Bakmıyorum tamam. Diyor Halil Sezai. Evet, burada tuvalette sıçtığımız yeri gösteriyor. Burada da oturaklar var. Aga seni tebrik etmek istiyorum. Mükemmel başarı. Komik değil. İnsan tuvalete girmeye korkar ya. Ya şapşal. Ne alakalı? Salak salak konuşma lan. Saatler olsun. Burası berber mi, disco mu, bar mı? Evet, fiyatı otuz üç bin yedi yüz elli T L, Y T L değil yalnız T L aga. T L devrindeyiz. Milano on iki on dokuz kırk beş on iki seksen dört kiralık daire emlak tipi M iki bölü seksen sekiz, hepsini okuduk amına. Böyle bir tasarım imzası yok. Duvar birbirine girmiş. Aga bu nasıl bir mimari facia tasarım hatası? Merdivenin, merdivenin tutma yerleri birbirine yapışmış kanka. Bu da yanlış tasarım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer daha fazla bu tarz havalı video gelmesini istiyorsanız yine bir kanalıma aşağıdan abone olmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.